Çok güzel. Çok güzel, beğendim.
Türk Kızılay Alanya Şubesi eşyasız evde yaşam savaşı veren aileye hayırseverlerin katkısıyla temin edilen eşyaları teslim etti. Eşyaların teslim edilip evin boyası yapılırken çocuklarınsa bakımları yapılarak zorlu geçen yılların ardından yüzleri gülümsetildi. Türk Kızılay Alanya Şubesi'nin tarafından yardım ihtiyacı oldukları tespit edilen ailenin yüzü bir nebze olsun güldürüldü. Kızılay Alanya Şube Başkanı Mehmet Dikici ile Kızılay Kadın Kolları Başkanı Hanife Özen ve gönüllüleri hep birlikte yardıma koştu. Alanya Kızılay Şubesi Badem Ağacı Mahallesi'nde tespiti yapılan aileye sabah saatlerinde iyilik hareketi için yola çıkıldı. Hayırseverlerin ev eşyası bağışlarını teslim etmeden önce boya badana işleri yapıldı. Dikici akşam saatlerinde bir ailenin mutluluğuyla huzur bulup evlerimize döndük. Gayemiz gönül tahtı dedi. Hafta sonu yaşanan sokağa çıkma kısıtlaması günlerinde sağlık çalışanlarının da yanında olmak için kolları sıvayan Kızılay Alanya Şubesi Kadın Kolları Başkanı Hanife Özen ve ekibi pandemi için hizmet veren Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi çalışanlarına sevgiyle ikram hazırlandı ve sorumlu hemşireye teslim edildi.
Ya çok güzelmiş. Gel üstünü bir
<laughs>